Rahat ol. Derin nefes. Kontrollü. Kulağın bende olsun.
Judge.
Emre. Duydun mu?
Judge. Judge. Time. Fight.
Selamlaş. Güzel. Haydi yüksel, yüksel, yüksel. Çok güzel. Kontrollü ol. Bekle, bekle. Acele etme. Overhand var. Gardı çok düşük. Rahat ol. Çok güzel. Bravo. Şimdi köşede kal. Evet, evet. Drive et, drive et. Çek, çek, çek. Düz çek. Aferin. Geç kardeşim. Rahat. Emre acele etme. Dur orada. Kontrollü ol.
Bir guard abi.
Sağ ayağını çıkar oradan. Sağ dizini bas içeriye doğru. Sağ dizini içeri bas. Sağ dizini sağa doğru bas Emre. Emre sağ dizini sağa doğru bas. Emre beni duyuyorsan sağ dizini sağa doğru bas.
Kalçanı çıkar abi. Yavaş yavaş kalçanı çıkar.
Çek tekrar, çek yere.
Sprawl'a bağlı abi.
Çok güzel. Kontrol et.
Tek bacağını çıkar.
Acele etme.
Bacaklarını kasabilirsin abi.
Emre vuruşları unutma. Kontrollü ol. Çok güzel, bravo. Aferin.
Tekrar abi.
Çok güzel, rahat ol. Emre çok rahat ol. Acele etme. Şimdi sol dizini çıkart oradan. Sol dizini çıkart.
Bacakları sıkabilirsin abi.
Emre solu içeri bas. Sol dizini içeri çek.
Birini çıkar ve tekrar yukarıya tırman. Sırtını kafese verip destek alabilirsin abi tekrar.
Emre sol dizini içeri çek. Seni bekliyor sadece. Hiçbir şey yok orada. Kontrol. Çok rahatsın. Çok rahat. Hiç acele etme. Yorma kendini. Çok yorma kendini. Yükseldiğinde vuruş göster Emre. Yükseldiğinde vuruş göster. Evet, bravo. Geç gardı. Fırlat ayakları sağa doğru at.
Kontrol et abi, kontrol et.
Daha kontrollü.
Sprawl çok güzel, çok güzel.
Ayağa, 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 ayağa.
Çok güzel, çok güzel.
Ayağa yatma, yat. Dönme, dönme, dönme.
Devam abi, devam, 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 bırakma abi, devam, bırakma.
Dönme. Yüzünü dön ona Emre.
Ground and pound, devam.
Emre yüzünü dön ona. Ayağa kalk. Ayağa, ayağa.
Sırta geç abi. Sağ bacağı sırta.
Ayağa oyna, ayağa.
Devam, güzel, devam, devam, devam.
Emre ayağa kapanma.
Korkuyorsun abi, mount, sırt. Aynı pozisyonda bekle, devam et abi.
Savunmasız kalma, maçı bitireceğiz. Savunmasız kalma, maçı.
Emre bitirecek ayağa.
Devam. Böbrek, böbrek, kafa, böbrek. Güzel, güzel. Bravo, bravo.
Doktor. Çok güzel abi. Güzel, güzel, bravo. Güzel, güzel. Gel gel, iyi misin? Omzuna bak. Tamam, sakin ol. Kalk. Bakacağım ben şimdi. Güzel, güzel maçtı. Bravo. Eyvallah. Güzel. Ama onun bahane değil ama omzu gerçekten sakattı. Vallahi. Maç bahanesi yok, kaybetti, sıkıntı yok. Güzeldi ama abi, çok iyi maçtı. Bravo. Güzel maç.
Boran Yıldırım, MMA Ankara, Mehmet Emin Kırmızı.
Bir anda bıraktı kendini zaten. İşte bir anda bıraktı kendini. Güzel.
Senjutsu Dojo.
Unut, unut, onu bırak.
Pit alanına lütfen.
Bitti, maç bitti. Sen sağlık önemli şu anda. Gerisi önemli değil.
Gel bir kat aşağı in.
Aynen o orada evet. Güzel.
Yoksa alacaktı orada.
Evet, güzel. Güzel, güzel.
Ama şey yani sonuçta
Ola, al, sen köşeden al bir şey.
Fighter, kırmızı köşe, fighter.
Aynen.
Kırmızı köşe.
Sen
TKO. Winner fighter TKO.
Bravo. Bravo Yunus.
Emre.